Cici kuş, cici kuş. Allah, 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 deli deli oldum da taşa sordum illallah. Papıcık, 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 papıcık. Papıcık, papıcık, papıcık. Güzel kuş. Fıstık, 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 fıstık. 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 Cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Babacık, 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 babacık. Allah, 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 Allah. Allahu Ekber. Güzel kuşum. Aşkım, aşkım, aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım. Aşkım, aşkım, canım aşkım. Gülüm. Baba, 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 baba. Anne, annem, annem, anne, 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 baba, baba, anne, baba, anne, baba. Allah, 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 Allah diyelim. Boncuk, boncuk.
Recep Tayyip Erdoğan, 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 Recep Tayyip Erdoğan. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Babacık, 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 babacık. Güzel kuşum. Aşkım gel. Babacık gel. Babacık.